İkranur buraya gel kızım. Gel. Gel yola çıkma, yola çıkma gel. İkra. <laughs> Hadi gel. Hadi gel kızım gel. Gel İkranur gel. İkranur gördün mü güvercinleri? İkranur. Güvercinleri gördün mü İkranur?
Bana bak bana.
Gel gel İkra. Gel. Dur. Dur. <laughs> İkranur gel gel. Gel buraya gel buraya İkra gel. Buraya gel. Gel. Gel aşkım gel bak buradalar buradalar gel. Gel gel buradalar gel. Yapma İkra hayır yapma. İkranur yapma kızım. Gel gel buraya gel gel. Yapma İkranurcuğum. Bak at kızım bak abi veriyor at. Ah.
Ben de çekmem. Ay ya herkesin ağzında artık ben ondan olacağım ya. Ders açmaya geldim. Ders açmaya geldim. Efe'den
Evet İkranur kuşlara yem veriyor.
bir buçuk saatlik yolum var. Ay, şey, kaynana ne diyor? Yeter durumlar nasıl var? Dün kızlar yanımdaydı. E, önden gidiyorduk. Ondan sonra onlar benim yetişince kapatmak zorunda kaldım. Sonra onlardan ayrıldım. Seni aradım. Sen şey diyorum. Ben telefon var diyor. Kur'an şey ya.
Gel buraya İkranur gel. Gel bak. Gel gel.
<laughs> Ay İkranur. Yavaş düşersin. Gel gel yanıma gel, yanıma gel gel. Tamam tamam ha. Tamam tamam tamam. Acıdı mı? Acıdı mı? Bakayım gel. Gel bakalım gel. Çok mu acıdı? Bakayım hadi gel. Gel bakayım tatlım gel. Bakayım. Aa, tamam bir şey olmamış, bir şey olmamış. Bak yüzü kıpkırmızı.
Nasıl iyisin?
Bak İkra. Yavaş git ama yavaş git. Düşersin. Ağlama. <laughs>
Ha.
Nerede? Ah.
İki ihtimal var. Ya Dualar hediye etti, bu adam geri döndü ya da e, kışlık kıyafetler İstanbul'a geldi.
Hani nerede? Ne vereceğim anne? Bende yok ki. Bende yok ki. Gel bakalım gel, ne istiyorsun?
E, Antalya'da.
Gel dur. Tut beni elimden. Elimden tut bakalım ne istiyorsun gel. Gel bakalım hadi. Ne istiyorsun? Ha köpek mi istiyorsun? Ah köpüş. Ah. Ah. Hadi gidelim mi? Hadi kuşları bay bay yapalım İkranur. İkranur kuşları bay bay yapalım mı? <laughs> Kuşlar bay bay. Gel İkranur gel. İkranurcuğum gel. Gelin kuşlar. Buraya gelin kuşlar. İkranur gel. Evet burası Orta Çeşme. Çok güzel yer. Güvercinlerimizle, kuşlarımızla çok güzel görüntü var. İkranur gel. <laughs> Tamam mı? Hadi gidelim. Gidelim mi? Heh, gidelim mi? İkranurcuğum. Gidelim mi? Bak kuşlar azaldı ama gittiler hepsi. İkranur gittiler gittiler İkra. Bak gittiler hepsi bak.